Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's iki oynayacağız. Five Nights at Freddy's oyununu indirdim gördüğünüz gibi. Pahalı bir oyun ama ücretsiz indirdim ben Google'dan arkadaşlar. Ee, şimdi arkadaşlar e, Five Nights at Freddy's iki oynayacağım. Ee, bir, e, birincisi de yarın, birincisi de bu, yani yani bu birinci bölüm, ikinci bölüm, sonra üçüncü bölüm, dördüncü bölüm, bölüm, beşinci bölüm. Beşinci bölüme kadar bitirdikten sonra arkadaşlar bitecek. Sonra Five Nights at Freddy's bir be, e, beşinci bölüm kadar video çekeceğiz. Ya beş tane video çekeceğiz Five Nights at Freddy's ile ilgili. Sonra üç ile ilgili, sonra dört ile ilgili, sonra beş ile ilgili, sonra altı ile ilgili. Sonra iki tane de bir oyun var arkadaşlar. İki tane oyun. Onların Five Nights at Five Nights at e, e, Cebars mı filan öyle bir oyun da iki tane. Onları da oynayacağım. Nasıl oynanır onu öğreneceğim bir. De onda da aynı şeyler yapılıyor galiba. Şimdi arkadaşlar videomuza geçelim. Şöyle Five Nights at Freddy's ikiye geçelim. Evet arkadaşlar, geçtik. Five Nights at Freddy's iki demo diyor. Demoyu bilmiyorum. Ee, şimdi ben buradan new game diyelim. Bir açalım. Arkadaşlar bu birinci bölüm. Nereden yapıyoruz? Isık, ışıklar. Evet.
Uh, hello? Hello, hello? Uh, hello and welcome to your new summer job at the new and improved Freddy Fazbear's Pizza.
Evet, bunu doldurmamız lazım bizim. Bunu buraya alalım.
Uh, I'm here to talk you through some of the things you can expect to see during your first
Evet. Kardeş kapat ya şunu. Biliyoruz zaten Five Nights at Freddy's nasıl yapılır diye. Bakın ışık koyma özelliği de demiş. FNAF birde öyle olmuyordu arkadaşlar. Işık koyma özelliği yoktu FNAF birde. Böyle ışık koyamıyorduk. Böyle ışık açamıyorduk. Bakın robotlara da ışık açabiliyoruz. Bakalım şöyle arkadaşlar. Tamam arkadaşlar. Şöyle bakıyorum. Her yere şöyle bakacağım.
Bakalım birisi gelmiş mi? Hiç kimse yok. Ben sadece buralara bakacağım arkadaşlar. Burada, e, burada böyle şarjımız var. O şarj bitince oyun bitiyor. Neden? Çünkü e, kazanamıyoruz o şarj bitince galiba. Ben bilmiyorum. Bakın bunu doldurmamız lazım. Burada e, İngilizce bir şey diyor. Evet. Şu an arkadaşlar bakıyorum. Şöyle bakacağım. Bir bakacağım. Saat bir oldu. Bu birinci bölüm bildiğiniz gibi arkadaşlar. Şöyle bakacağım. Bu oyunu biliyorum. Gerçekten kazanmıştım bu oyunu bir de. Arkadaşlar. Bu oyun güzel bir oyun. Ama gerçekten korkutucu bir oyun işte. Evet, dolmaya başlıyor onlar. Şunu şöyle kuralım. Şöyle arkadaşlar bakmak istiyorum.
Rahmetli Hakan için anlatıyor. Bu çok zor açıkçası. Anlıyorum. Sağlık olsa güçlü anlamı isterim.
Hızlı olacağım arkadaşlar. Neden? Çünkü burayı doldurmak için.
Benim kızı biliyorsun. Hem bizim senden paylaşırız. Bir de sana olabilir. Bana çünkü açıkçası biliyorum.
Saat iki oldu.
Öyle bakacağım.
İkide sıkıldı galiba.
Gelirsin. Nasıl olacak sence? Hakan bana mesaj yapmadı, ben de bakayım ben ne hangisi söylerdi. Kızım anne yaptı. Ben senin olursa olursa olsun. Olursun. Bak üzüm gözümüze bakacak. Olacak. Ama biraz mesleğe takarsın. Ama gözünü yaparsın. Yönlendireceğiz kızımızı. Cennete takarsın. Buraya takarım.
Evet arkadaşlar. Chica geliyor. Çık çıka.
Sonra süper Kendimi demiyorum şöyle Oldu sana. Annem oldu. Sen sen ne çok istiyordu senin olması değil mi? Senin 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 söylüyor. Nasıl oldu?
Saat dört oldu hadi.
Bu senin bakacak. Annemden böyle.
Freddy.
Nefesi? Canım canım. Annem sen de ne kadar seviyor konuşuyor değil mi?
Bellek doldu.
Bu da senin için hazırlamıştım. Annen unutmasın. Küçük kaldı.
Arkadaşlar bellek dolu. Arkadaşlar bu videoyu kazanmayayım. İnşallah bu video kapanmaz. Neden? Çünkü bu videoda ilk önce kazanmamız lazım. Sonra kapanabilir.
Gözümün görmesi.
Bilmiyorum. Bir daha gençlik olursa.
Evet arkadaşlar. Birinci geceyi kazandık. Ve arkadaşlar bu birinci bölüm bitti arkadaşlar. Birinci bölüm bitti ama depolama alanı tükendi yine arkadaşlar. Çünkü video yaptığım için oldu arkadaşlar galiba. Videomuz bu kadardı. Ee, videoyu beğendiyseniz arkadaşlar videoya like atmayı, abone olmayı, Instagram adresinde devam etmeyi, abone olmayı, like atmayı, Instagram hesabımı takip etmeyi, paylaşmayı, yorum yapmayı, bunların hepsini unutmayın. Bu videoya arkadaşlar kaç like gelsin anne? Anne?
Gönülleri nasıl isterse çok gelsin çok.
Öyle değil, kaç like gelecek onu söyle be anne.
On bin like gelsin.
Hay ben bence ben arkadaşlar bence bu videoya altı bin like gelsin arkadaşlar. A, e, altı bin like gelirse arkadaşlar bunun ikincisini çekeceğim arkadaşlar.
O yüzden
Ya da e, vermezseniz hiç çek çekemem.
de benim sevgilim.
Belki çekerim arkadaşlar. Mesela mesela like'ler, aboneler, abone bin abone olacak. bin abone ile altı bin like gelecek bu video. Ve gelmezse arkadaşlar maalesef çekemeyim iki bölüm. Arkadaşlar görüşürüz. Bu dediklerimi de yapmayı unutmadım. Öptüm sizi. Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Böyle korku oyunları da istiyorsanız like atmayı, abone olmayı, bunları hiç unutmayın.